Merhabalar, bu videoda bir üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamının neden 180 derece olduğunu öğreneceğiz. Bunun için bir kaleme, bir makasa, bir de üçgene ihtiyacımız var. Şimdi biliyoruz ki doğru açı 180 derece. Hani açı hesaplamalarında kullanılır bu. Hemen böyle birleştirilir. Ha, burası 180 olduğu için denir. Yani bu üçgende de aynı şey kullanılıyor aslında. Ama şöyle ki bize hep üçgen iç açıları ölçüleri toplamı 180 derece diye böyle bir ezbere söyleniyor. Şimdi matematikte biraz ezberle gitmiyor, unutuluyor bir şekilde. Şimdi bakalım neden 180 derece? Gerçekten 180 derece mi? Şimdi kalemi alıyorum bunun için. İç açılarını belirtiyorum üçgenin. Üçgenin iç açılarını makas şöyle kenara alalım. Şöyle bir tanesi bu bir iç açı. Aynı şekilde bir tane de diğer iç açımız bu. Ve üçüncü iç açımız da bu. Şimdi makasla bunları çıkartıyorum bulundukları bölgeden, yani açıları kesiyorum. Hemen keselim şöyle. Şu birinci iç açımız, diğeri şöyle ki ikinci iç açımız. Tabii bunun için bir el becerisi de gerekli. <laughs> Ben çok iyi değilim bu konuda. Şöyle diğer üçüncü iç açımız. Şimdi şunu makas şuraya koyalım. Bu artık bir üçgen değil tabii. Kestik. Şimdi bu açıları birleştiriyorum. Gel bakalım sen şöyle. Gel şöyle. Başlangıç noktaları yani köşelerinden birleştiriyorum. Tabii eşit kesilmesi daha uygun olur. Ama bakın görsel olarak akılda kalıcı bir hal aldı. Nasıl? Tabii şunlar eşit kesilse şöyle daha hani düzgün görülebilir. Cetvel yardımıyla daha düzgün yapabilirsiniz. Ben hemen pratik şekilde kestim. Şimdi doğru açı 180 derece ya. Bakın bunları birleştirdiğimizde de biz bu görüntüyü sağlıyoruz. Yani doğru açının 180 derece olan görüntüsünü sağlıyoruz. Yani bu şekilde mantıkla öğrenirseniz matematikte daha kolay ilerlersiniz. Çünkü matematikte, özellikle matematikte hani ezbere ilerlenemiyor. Biraz daha böyle mantıkla, hatta çok da eğlenceli mantıkla. Görüşmek üzere.